Bugünkü videoda Snapchat mesajlarında bir sohbeti nasıl gizleyebileceğimizi göreceğiz. Bu işlem oldukça basit. Öncelikle Snapchat uygulamasını açmamız gerekiyor ve bildiğiniz gibi ekranın sol alt kısmında bulunan sohbet simgesine dokunuyoruz. Buraya geldikten sonra gizlemek istediğimiz belirli bir konuşmamın üzerine dokunuyoruz. Ardından üçüncü sırada yer alan sohbet ve bildirim ayarları seçeneğine giriyoruz. Burada kırmızı renkle görünen ilk seçeneğe dokunmamız gerekiyor. Bu seçenek mesajları silmez, yalnızca bu sohbetin sohbet ekranında görünmemesini sağlar. Üzerine dokunuyoruz, butona basıyoruz ve gördüğünüz gibi sohbet artık burada görünmüyor. Bu kişiyi bulmak ve konuşmaya devam etmek içinse buradaki büyüteç simgesine dokunup adını yazmanız yeterli. İşte bu kadar kolay. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.